Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda konuşma adabı ve konuşmacının dikkat etmesi gereken hususları sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisiyle arz etmek istiyorum. Hadisi Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir İbni Abdillahi radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle inne min ahabbikum ileyye ve akrabikum minni meclisen yevmel kıyameti ehasinukum ehlaken ve inne ebgadekum ileyye ve eb'adekum minni yevmel kıyameti sersarune vel müteşeddikune vel mütefehhikune. Sadaka Resulullah. Doğrusu içinizde en çok sevdiğim ve kıyamet günü meclisime en yakın olacak kimseler ahlakı en güzel olanlarınızdır. Bana en sevimsiz gelen ve kıyamet gününde benden en uzak olacaklarınız ise tekellüfe girerek lafı uzatıp gevezelik yapanlar, ne güzel konuşuyor desinler diye riyakarane avurduğunu şişire şişire edebiyat yapanlar ve bilgiçlik taslamak ve muhataplarını ezmek için kibirli kibirli lügat paralayanlardır. Tirmizi bir yetmiş bir nolu Hadis-i Şerif. Hadis-i Şerif gayet açıktır. Olduğumuz gibi olmalı, göründüğümüz gibi olmalı, olduğumuz gibi görünmeliyiz. İnsanlara caka satmak, insanlara tepeden bakmak, onları hakir görmek, Allah muhafaza kibire gurura girer. Allah kibirli olanları, gururlu olanları sevmez. Rabbim rızası istikametinden bizleri ayırmasın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.